Şimdi anne ben bunun beş tanesini haşlayacağım. Beş tanesini de kızartacağım.
Tamam.
Bir de öyle yapalım, olur mu?
Tamam. Ben de bunu fazla yaptım Zeynep.
Yemek için değil mi?
Yok kız, kim yerse yesin.
Anne hadi çabuk hızlı ya, daha bu katlanacak. Niye bu kadar yavaşsın? Hiç beni dinlemiyorsun sen bugün.
Bu senin o kanepede oturduğun, telefonla oynadığın, nitleri yapan işlere benzemiyor kızım. Bu Hamur, şu bezi aç da görelim seni.
Anne. Tamam hadi normal yufka gibi açma, çok şey yapma hadi. Vallahi yetiştiremeyeceğiz. Sen bugün hiç beni dinlemiyorsun.
merak et.
Hiç dediğin bir şey yapmadın. Her şey birbirine karıştı. Mutfakta zaten acemiyiz, tanımıyoruz.
Yok yok, hiç merak etme, elimizin lezzeti yeter ona.
Ya sen öyle söylüyorsun ama öyle olmayacak işte.
Evet, kendime.
sonra kalacağız biz böyle.
Kendime güveniyorum.
Çabuk yetiştirmemiz lazım.
Sedacığım patlıcanları atmamışsın daha.
Şey, sosumu yapıyorum.
onları. At kuzum, geç kalacaksın Sedacığım.
Ama domates sosumu yapmadım abla ya.
At, at, Pis.
İnanmıyorum.
Kız ne oldu?
Saçım başım yanıyordu ya.
Ama suyunu süzmedin mi?
Bayılacağım şu an.
İyi misin? Bakayım gel.
Abla suyunu süzdüm diyorsun.
Gel, gel, gel.
Çok kötüyüm.
Geç, geç bakayım.
Kirpiklerime kadar yanıyordum ya.
Tamam tamam, sakin ol. Dur bir
Beni acele ettirme lütfen Perihan abla ya.
dur, Dur, dur.
Vallahi bak.
Sakin Sedacığım.
Elim ayağım gitti ya.
Geç otur azıcık. İçine kadar su dolu be kuzum. Atılır mı
Patlıcanları at dedim. Ben de sen suyunu süzdün diye attım. Şu hale bak, stüdyoyu havaya uçuracağız ya. Yemin ediyorum mimlendim şurada kazalarımla.
Hiç, hiçbir şey olmaz, halledeceğiz. Merak etme, sakin ol, tamam. Aldım böyle. Sadece...
Benim kaşım, kirpiğim falan yandı.
Hayır, hiçbir yerin yanmadı.
Ben yanık kokusu alıyorum kendimden ya.
Hiç, hayır, o buradan geliyor senden.
Gerçekten mi? Baksana saçım başıma.
Hayır hayır. Çok iyisin.
Annem bile bu kadarını yapmadı yani gerçekten.
Ama ya, yavrum, musun?
Bakar mısın?
İçi su dolu bunun kuzu.
Ama ben sana dedim abla, söyledim yani.
Ama onunla sen
At diyorsun bana, ben orada sos yapıyorum, benim kafamı karıştırıyorsun ya.
Annemin yokluğunu arıyorsun şimdi değil mi?
Ay sen konuşma bence. Hayırlı evlat.
Arıyorsun değil mi annemin yokluğunu?
Sen hiç konuşma yani. Benim burada elim ayağım gitmiş, gelmişsin bana ne diyorsun ya? Bir insan kalkar da yerinden bakar.
Evet, Ama ben senin, Biz senin kazalarına alıştık her gün.
İyi misin diye. Hamileyim ben. Ya kendimi yaksam burada?
Her gün. Ya ben korkuyorum, stüdyoyu yakacaksın.
Tamam.
Ne hale geldi? Havaya uçuyorduk, farkında mısın sen?
Stüdyoyu yakacaksın yakında. Bekliyorum, onu bekliyorum burada.
Harun, bak, Bir insan kalkar, bakar karısına iyi mi diye.
Sakin, lütfen, tamam. İyisin değil mi?
İyi falan değilim abla.
Biraz daha dikkat, dikkatli olsana.
Gel otur, gerçekten otur Sedacığım.
Hala konuşuyor
Her gün bu kazalar senin dikkatsizliğinden çıkıyor.
Gel.
Annem o kadın oradan müdahale ediyor sana. Bunları durduruyor. O olmadığında olanı da görüyoruz.
Sakin ama bak bebek var.
Bebek var işte. Emin var ya, Zeynep'in başına en ufak bir şey gelsin. Çocuk oradan kalkıyor, koşuyor ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Aynı olay benim başıma geldi. Emin saniyesinde burada bitti.
Yok yok ben
Elim yandı.
Zeynep iyi misin? Soğuk su, buz falan yok mu?
Ama olması gereken zaten hala oradan annem diyor bana.
Gerçekten. Aynen.
Evet, biraz sıkıntılar var bu dönem ve Belki onun da böyle bir sıkıntısı var.
Canım kocam.
Senin yüzünden Perihan.